Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda piyasayı araştırdım arkadaşlar. 30 bin liraya kadar alabileceğiniz en mantıklı laptopu gösteriyorum sizlere. Acer'ın Nitro 5 515 5873 BD isimli gördüğünüz model arkadaşlar. Sistemimizde cidden piyasanın en güçlü ekran kartlarından bir tanesi olan RTX 4050 var. Şimdi sistem alırken arkadaşlar genel olarak şu ekran kartının wattına iyi bakın. Burada gördüğünüz watt 140 watt. Bu da demek olur ki size oyunlarda olsun, sistemin hızında olsun veyahut Blender'da olsun veyahut Photoshop'ta olsun. Bu sizin bilgisayarınızın gücüne güç katar arkadaşlar. Ne kadar yüksek watt çekerse performansı o kadar yüksek olur genel olarak arkadaşlar laptoplarda. Şimdi baktığımız zaman içindeki işlemci i7 12650H. Burada da gayet zaten Intel tarafındaki çok sağlam bir işlemcilerden bir tanesindeyiz. Baktığımız zaman işlemcimiz zaten 10 tane çekirdeği var. 16 adet alt çekirdeği var. 24 megabitte ön belleği var arkadaşlar. Bizim için çok güçlü bir işlemci. Zaten yeni de bir işlemci. 2022 yılına çıkma. Tabi update almaya devam ediyor. Pardon, laptop gitti. Şimdi baktığımız zaman sistemimizde zaten 4050 olduğunu söylemiştim. 140 Watt olması bizim için cidden çok iyi. Burada arkadaşlar DLSS ile birlikte zaten artan bir FPS kazancı olduğu için genel olarak hem oyunlarda hem de yazılımlarda sorunsuz cayır cayır kullanabilirsiniz arkadaşlar bu laptopu. Baktığımız zaman sistemimizdeki RAM'ler de yine DDR5 tarafında. Tek slot 16 takılı arkadaşlar. İlerleyen süreçte ben laptopumu yükseltmek istiyorum derseniz bir tane daha 16 takaraktan cillop gibi bir hale getirebilirsiniz. 30.000 lira bandında alabileceğiniz en mantıklı laptop bu arkadaşlar. Şimdiden alacak arkadaşlar hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.